Oynuyoruz. Evet, bugünkü bölümümüz Bid Master birinci bölüm. Bu oyun açık arttırma oyunudur arkadaşlar. Çok iyi bir oyun. Ben bunu çok iyi oyun oynuyorum. Evet, şimdi başlayalım hadi videomuza. Yani burada teklifler veriyorsun falan filan şöyle işte bir şey işte nasıl diyeyim size. Hmm, depolara gidiyorsun, depoları alıyorsun. Deponun içindeki şeyleri almaya çalışıyorsun. Zaten bunlar da böyle zaten. Çok bir şey yok hemen. Evet arkadaşlar. Oraya gidiyoruz. on kere çektik. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Bunlar da böyle zaten. Burası bitti. Evet arkadaşlar, şimdi rehineciğimize gidiyoruz hemen. Teklifi diyor. Hayır, bu olmaz arkadaşlar. Bize bin yüz dolar fiyat bin yüz dolar ama adam bize yedi yüz doksan iki dolar veriyor, olmaz. Hmm, kâr. Bunu kabul etmiyorum. Evet arkadaşlar, bunu kabul ettik. Hemen kabul ettik. Sattık bunu. Sen ne kadar diyorsun? Bunu da hemen kabul edelim. Böyle verelim gitsin. Yani. Şimdi e, bizim ne yapmamız gerekiyor? Bakın müşterilerimiz var. Sen, sen, sen e, buzdolabı diyor. Akıllı buzdolabı diyor. Bunu biz altı yüz dolara falan ya da yedi yüz dolar verelim buna gitsin. Hayır, teklif vermek. yedi yüz dolar eksi. Tamamdır, eksi yirmi beş dedik, önemli değil o kadar da. Gene kârdayız. Teklife bakalım. otuz sekiz dakika içinde gelecekmiş. Evet, teklif gelirsek, kabul edersek eksi olur. Olmaz o yüzden. Bize diyor en yedi bin dolar. Açmak lazım değil bana şimdi bura. Önce bir rehineciye gidelim. Hmm. Özür dilerim arkadaşlar, burada birazcık video izlememiz lazım.
Elde etmeye çalışıyoruz.
Çok özür dilerim arkadaşlar.
Oo, yönetmen idare eder.
Hadi ama.
Oo!
Fransa işte bu.
Hadi hadi.
Metaverse alemindeki bu gizli kulüp, gerçek hayattaki kulüplerden daha havalı. Kulübe K E ile kendi dünyamı yaratabileceğim bir yere kaçabiliyorum.
Çok özür dilerim arkadaşlar.
İlk olarak, kendime istediğim gibi görünebileceğim bir avatar tasarlıyorum.
İnternet açıksa zaten normal olarak reklam girecektir.
Şimdi de,
Evet. Bana bonus verdi. Şimdi ben beşi ne yapacaktım? beşi ha e, açık arttırma. Fosil. Go dedik, gittik hemen buraya. Evet, altın. Evet,
All right, let's do this.
hidrojen. Tamam, bunu almam lazım. Evet, bunu almam lazım. Bunu aldım.
Anyone for? Do I hear?
Bunları gönderdim.
Tamamdır. İki buçuk verdik.
Now.
Hayır. Teşekkürler.
Who will make it?
Me.
Arkadaşlar fiyat kaça çıkacak tam olarak bilmiyorum ama olsun, değer yine de.
Who will make it? Now. Anyone for?
Eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atın ve abone olmanız yeterlidir benim için.
It's my.
Sıkıntı yok.
Anyone for?
Like gelmese de tekrar gelin.
Who will make it?
Zaten yeni bölümlerimiz geliyor.
Now.
Hiç kendinize şey yapmayın.
Me.
Now.
Arkadaşlar dört bin dolara geldik.
Now.
Hatta beş bin dolar oldu.
My.
Who will make it? Now.
Çok uzun sürecek arkadaşlar
Here.
Now.
ee, bunlar.
Anyone for? Going once.
Tamamdır, biz aldık bu depoyu.
Here.
Who will make it?
Alamamışık. altı bin yüz dolar verelim hadi biz buna.
Anyone for?
Sal artık.
It's my.
Who will make it?
Salar mısın lütfen?
Anyone for?
Depoyu ben alayım bak. Param yok zaten.
Going once. Going twice.
Param yok dediğime de bakmayın arkadaşlar. on altı bin param var.
So let's go.
on bin lira mı ne kaldı zaten. Evet, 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 evet. Dinozor üç bin dolar ediyor. Eksi iki bin lira zaten. Ne oldu ki arkadaşlar bu? Yani çok bir şey olmadı. Eksi iki bin dolar dedik. Hmm. Bunu müzeye vermemiz lazım bir şeyde sanırım. Bunu alıyoruz, bunu alıyoruz, bunu alıyoruz, bunu alıyoruz. Ya da onu bırakıyoruz. Galiba arkasına bırakıyorum. Hmm, yükseltme lazım oluyor diyor falan filan şeyler. Hmm. Depo evet, ücretsiz diyelim hadi. Burada da tekrar edeceğim arkadaşlar.
Oo Yunanistan idare eder.
Hadi ama.
Oo!
Fransa işte bu.
Hadi hadi. Ha, kızım geldi.
Kötü oldu dostum. Mısır'la gücünü yükseltmek çok... Metaverse alemindeki bu gizli kulüp, gerçek hayattaki kulüplerden daha havalı.
Boş verin arkadaşlar böyle şeyler. Size reklam ettiğim için özür dilerim. Bir dakika bölümde reklam izlemeyeceksiniz bu sefer.
Kulübe K E ile kendi dünyamı yaratabileceğim bir yere kaçabiliyorum.
Reklamları kapatacağım.
İlk olarak kendime istediğim gibi görünebileceğim bir avatar tasarlıyorum.
YouTube Allah bilir artık paramız ne zaman yatırırsa kartımıza
Şimdi de hayal
o zaman alacağız. Götür hadi depomuza götür bunu. Sat diyor. Bırak diyor zaten, bunu satalım. Gittik. Tamamdır. Hızlandıralım. Arkadaşlar şimdi müziği açmamız lazım. Müziği e, kendi sevgisi genişlesin diye. Evet arkadaşlar bunu açmamız lazım zaten. Müziğe müziğe hemen girelim. Müziği zaten bizimmiş. Tamam, sıkıntı yok. Bunu verelim. Sergilemek diyor. Bunu tamamdır.
Şunu. Fren. No reklam izletme diyecektim. Evet, reklam izletme şu an bize. Al dedi. Tamamdır arkadaşlar, bu böyleydi. Buraya da birisini atlayalım. Hmm. Tamam, zaten para verecekmişiz. Yok, gerek yok. Buraya ne yapacağız? Tamam. Hmm. Evet. Dinozor buraya getireceğiz tamam. Tamamdır, zaten burada sıkıntı yok. Tamam, önemli. Zaten müze burada kalıyor. Onu almayacağım. Hmm. Evet, üç bin dolar. Artı şelale bir yana ne yapabilirim ya. sekiz verdi. Ona kaçtı? Bir dakika. Bunu araştırmamız lazım. Mecbur. Bize gidelim. Buraya kaç istiyordu? Bakalım. on istiyordu. İki tane daha sonra zaten şey. Tahmin akademisi sonuç. Depomuzu yükseltmemiz lazım. Evet. Yani kolaymış zaten. Depo. Tamam. Depomuzu yükselttik. Bakalım. Destan. Evet, bunu satabiliriz. Şimdi uzmanlı yapalım biz bunu. Hemen dedik. Sonuç. Like nasıl bir şey, ne yazık ki bu en kopyası oldu ben kopyamış arkadaşlar bu. Yani o kadar para boşa gitti. Evet. Ürünümüzün bir kopyasını sergileyecekmişiz. Ah be. Bunu satmak istiyorum aslında. Neyse. Zaten almak isteyen olur. Ee, rehinecimize gidelim hemen. Buradan. Kopyaymış arkadaşlar ya. Kopya çıktığı için sıkıntı orada. Ben o müzeden kaldırıp da bunu müzeden kaldırmak kaldırmak istiyorum. Bunu da satmak istiyorum hemen. Bundan da kurtulalım. Evet. Evet arkadaşlar. Hı. Evet.
on liraymış. On beş lira bundan. seksen tane şeyimiz var zaten. Önemli değil. Arkadaşlar araba dükkanımız var bizim. Sadece tekerimiz eksik, bir de kapşon şura eksik. Kapşonları olur. Kaputu dümdüz sanırım. Aynen arkadaşlar. Ya da böyle yanlı diyor. Evet. Anda. dört liraydı. Zaten açtı o. Ne diyor? Başına iki yüz kere eksik adammışım. Buraya bir kere bir tane daha şeyimiz olsa gidebilirdik. Ama paramız yetersiz. Önce paramız olsun, ondan sonra. Evet. Aa, bizim paramız var aslında. Şeyde. Bizim dairelerimiz vardı. Aynen. Buradan parasını alalım. Buradan değerimizi alalım. Şu dairemiz var zaten. Yok, bu dairemiz varmış, pardon. Aynen arkadaşlar. Bu daire açmak istemiyorum. Para kalsın şu anlık. Para lazım olacak bize. Arkadaşlar paramız lazım olması lazım. Para lazım bize. Hmm. Şey nerede günlük? Vermemiz lazım diyecek. Veremem ya. Boş ver arkadaşlar, almaya hiç gerek yok. Evet arkadaşlar, bu videonun devamı gelmesini istiyorsanız videomuza like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Like atsanız da bana yeter. O da bana yeter zaten. Abone olmanızı isterim. Açıkçası çok isterim. Ama maalesef ki olmuyorlar. Kimisi izleyip izleyip ya da beğenmeden geçiyor. Sıkıntısı var zaten. Sizin canınız sağ olsun. Beğenmeniz, sadece bir beğenmeniz yeter benim için. Beğenip kanalıma abone olun. Benim için yeter. Zaten hmm, dinozor kemiğinin fosili çıkmış. Evet. Dinozor kemiğinin fosili e, kopyasıymış. O yüzden sıkıntısı tek şuraymış. Sıkıntı önemli değil zaten. Malzemelerimiz falan var. Tamam. Etten et ne oluyor? Şundan, şundan. Hmm, tavuk oluyor falan. Un diyor. Un bir tane daha lazım. Un lazım sadece. Neden un çıkmıyor ben onu anlamıyorum ki. Malzeme dolu zaten. Evet.
Evet, hamur. Aa, hamurdan da aynen. Hamurdan da bunu yaptık mı? Hmm, bundan birazcık daha yapmamız lazım. Ekmekleri geliştirelim, azaltalım hemen şuradan. Tamam, hamur yap yapacağım. Hmm. Kahve yaptım. Bu ekmekten yine böyle olur. Bu ekmekten de bu olur. Aynen. Şu sütten de peynir olur. Peynirden şöyle. Onlar. Ama sıkıntı şu. Domateslerimiz bayağı çok. Onlardan. Aha. Ketçabı tamamladım. Aynen. Hmm. Bundan ne olur? Ekmek olur. Evet. Sütten de böyle. Evet, sadece bir un çuvalına ihtiyacım var. Gerisi kolay zaten. Gerisi kolay. Gerisi kolay. Hmm. Tamam, bu da tamam. Hmm. Lahanalardan ne olabilir? Salata falan. Tamam. Salata tamam. Salata tamamladık. Hmm, salata tamam. Salatamızda sıkıntı yok. Bundan. Aha, dur bakalım. Şundan da şu. Şundan da şu. Hmm. Sıkıntı. Sıkıntımız var. Ekmek. Hmm. Tamam. Marul yapalım bunlardan. Zaten sıkıntımız şu. Bundan. Evet. Evet. Başka neyimiz var? Domates var. Gene domates. Zaten bir şey kalmadı gibi ya. Malzeme geldi. Evet arkadaşlar. Bu da böyleydi. Restorandan böyleydi. Restorandan bir şeyler para kasıyorsunuz. Garip garip şeyleriniz var işte. Aşağı daha fazla inemiyoruz sanki benim bildiğim. Gidelim macera falan. Filan filan şeyler işte.
Hazine diyor. Hazine gitmek istemiyorum.
It's already so late, can you take me home?
Gece kulübümüz var.
I have gained a lot today, the boss.
Bu altın şey yapıyor.
Can you talk to me for a while? I'm alone and a little bored.
Bunu açmışız herhalde.
Whether it's work or life, you can.
I have gained a lot today, the boss is amazing.
I'm a bit tired, can you help me rub my sh-
I have gained a lot today.
Why are you staring at me? Do you want to eat the candy in my hand?
Evet arkadaşlar, bunlar da böyle zaten. Evet arkadaşlar.
It's already so late, can you take me home?
Eğer hmm,
I have.
Whether it's work, the work arranged by the boss is still too simple.
ben bunu yükseltirsem artı diyor. A T demiş bu.
Are you worried that I can you talk to me for a while?
Bu X P verecek bize. Tamam, sıkıntı yok orasında.
I'm alone and a little bored.
Burada ne var mı falan filan. Evet. Sadece altı dolar aldık. Bu kadarmış yani. Evet arkadaşlar, sadece bu kadar müthiş. Geldi ama bilmiyorum çok. Bu ne? Hmm. Arkadaşlar çok pahalıya geldi, o yüzden almıyoruz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi, like atmayı unutmayınız. Sizi seviyorum. Öptüm.